İmzalamak suretiyle koordinasyon görevimi de ifa etmiş oluyorum.
Ve sonunda yüzler güldü. Hükümetle Türk İş kamuda çalışan işçilerin maaş zammı konusunda anlaştı.
Sonucu bütçenin bütün imkanları zorlanmak suretiyle
Masaya birinci yılı ilk altı ay için yüzde üç, ikinci altı ay için yüzde üç zam önerisiyle oturan hükümet teklifini revize etti.
iki yıllık süreyi kapsayacak çerçeve protokolüne göre
Türk İş de kabul etti.
birinci yıl iki bin dokuz yılının
Buna göre kamuda çalışan işçilerin ücretlerine iki bin dokuz yılının ilk altı ayında yüzde üç zam yapılacak. İkinci altı ay içinse zam oranı yüzde beş buçuk olacak. bin yüz liranın altındaki ücretlere ise altmış lira iyileştirme yapılacak. altı yüz altmış altı lira olan en düşük işçi ücreti protokole göre yüzde on sekiz buçuk zamla yüz yirmi üç lira artacak. iki bin on yılı için zam oranları da belirlendi. İşçilerin ücretlerine ilk altı ay yüzde iki buçuk, ikinci altı ayda yüzde iki buçuk zam yapılacak.
İstediğimiz zam oranına tam anlamıyla ulaşamadık ama bu hepinizin bildiği gibi bir toplu pazarlık ve bir noktada uzlaşmak gerekiyor.
Anlaşma sağlandı ama kolay olmadı. Anlaşmadan önceki son yirmi dört saat çok hareketli geçti. Türk İş, Başbakanın eylemden önce görüşelim çağrısına rağmen bir saatlik iş bırakma eylemi kararını uyguladı. Türk İş Başkanı eylem sırasında greve gideriz uyarısını da yaptı. Ardından Hak İş ve DİSK'le birlikte Çankaya Köşkü'ne çıktı. Konuyu Cumhurbaşkanı'na da taşıdı. Sendikalar köşkteyken hükümet adına görüşmeleri yürüten Bakan Hayati Yazıcı kameraların karşısına geçti. Grev silahını çeken Türk İş'i hem uyardı hem de bir kez daha görüşmeye davet etti.
grev yaptılar, gittiler, mutlu olmayız. Aksine grev ortamında kamunun ücret ödeme açısından bir tasarrufu da olur. Grev hakkını kullanmanın elbette ki sendikalara yüklediği maliyet var. Bakalım önerileri ne? Nerede dur- duruyorlar? Durdukları noktayı bir görelim.
Ve taraflar yeniden masaya oturdu. Ardından da ortak açıklamayla uzlaşma duyuruldu.